Mor sümbüller, kırmızı güller, sarı papatyalar, pembe laleler, bir bahçeye girdiğimizde çok sayıda çiçekle ve farklı renklerle karşılaşırız. New Scientist dergisinde yayınlanan bir makaleye göre arılar aynı bahçeye girdiğinde bambaşka bir manzarayla karşılaşıyorlar. Çünkü arılar bizim göremediğimiz ultraviyole ışığı ek bir renk olarak algılıyorlar. İnsanlar üç farklı renge duyarlı göz hücresine sahiptir. Mavi, kırmızı ve yeşil renkleri görürüz. Diğer tüm renkleri ise bu üç rengin farklı yoğunlukta bir araya gelmesi sonucunda algılarız. Arılar ise çiçeklerdeki nektar miktarlarını, nektarın çiçeğin neresinde yoğunlukta bulunduğunu ve hangi çiçeğin daha önce başka bir arı tarafından ziyaret edildiğini tek bakışta anlarlar. Çünkü çiçekler ultraviyole ışık altında farklı bir görüntü sergiler, arılar da bu görüntüyü algılayabilecek gözlerle yaratılmıştır. İnsan için zevk ve huzur veren bahçeler, arılar için rızık kaynağıdır. Ve Allah her varlığı ihtiyacı olan özelliklerle tam da yaşamını sürdürebileceği şekilde yaratmıştır. Hep birlikte arıların nasıl bir görüşe sahip olduğunu izleyelim.
Arılar ve kelebekler bu görüş yetenekleri sayesinde besin kaynaklarına çok rahat ulaşırlar. Gözleri mor ötesi ışınlarına karşı duyarlıdır. Bazı çiçeklerin pigmentleri öyle bir şekilde dizilmiştir ki çiçeğin taç yapraklarında insan gözünün göremeyeceği ama mor ötesi ışınları görebilen canlıların görebilecekleri parlak şekiller ortaya çıkar. Bu şekiller arıyı nektar kaynağına yönlendiren birer işarettir. Çiçek başları, örneğin sarı bir çiçek başı parlak renkte gözükür. İhtiyaç duydukları besin kaynağı adeta birileri tarafından kendileri için ışıklandırılmış ve işaretlenmiş gibidir. Bu işaretler havaalanındaki ışıklar gibi böceğin güvenle ve kolayca hedefine ulaşmasını sağlar. Tüm bu mor ötesi görüntüler size görünmezdir. Siz sadece bir arıyı bitki özü üzerinde beslenirken görürsünüz. Oysa arı Allah'ın yaratma sanatıyla dünyayı bambaşka algılar.